Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, bizler çok iyiyiz. Biraz soğuk ama iyiyiz. Sizler de iyisinizdir inşallah. Hoş geldin Seher arkadaşım, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah, bizler de iyiyiz. Dışarısı soğuk ama içerisi sıcak.
Elhamdülillah. E, üşüyeceğiz biraz. Vücudumuzdaki yağlar birikecek, bekleyecek. Diğerlerine yardım edecek hücreler. Sonra zayıflayacağız, güzelleşeceğiz. Damarlarımız açılacak. E, hayat böyle bir şey. Ne yapalım?
Evet, hatta bazen görüyorum dışarıda vuu vuu diye kayıyorlar.
Evet, bazen kayacağız değil mi? Kayarken birbirimizin elinden tutup yardımlaşacağız değil mi?
Aa, evet, çok güzel bir soru geldi aklıma, sorabilir miyim?
Tabii ki de merakla bekliyorum.
Şimdi mesela düşüyorlar. E başka bir konu hakkında da olabilir. Biz niye yardım etmek zorundayız?
Hmm, neden yardım etmeliyiz? Evet, biz bazen yardım ederiz ama bazen de yardım alırız değil mi?
Evet.
E, yardım almak için yardım etmek gerekir. Kimse kimseye yardım etmezse ne olur?
Hmm.
Yardım eden bulamayız.
Evet, bazen düştüğümüz yerden kalkamayabiliyoruz. Yardım lazım oluyor.
Aa, aynen öyle. Bazen parasal olarak da olabilir. Bazen duygusal olarak da olabilir. Mesela parasal olarak ihtiyaç sahiplerine para veririz.
Evet.
Buna sadaka da diyebiliriz, zekat da diyebiliriz.
Doğru.
Aslında çok zor bir meseledir. İnsanın cebindeki parayı çıkarıp birine vermesi, hem de karşılıksız.
Ay evet.
Bazen insanın böyle içi cız eder.
Evet.
Ama bazen vere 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 insan buna alışır, daha çoğunu da verebilir. İşte bu ver-, verme duygusunu kazandığımız zaman insan güzelleşir, ulvileşir. Ne demek bu? İnsan verdiği şeyle mutlu olur. Diyelim ki ben se-, senin ihtiyacın var. Bir yüz liraya sana vermedim. Gittim onunla lokantada yemek yedim.
Ay ben aç.
Ne oldu? Kilo aldım.
Evet, ben de aç kaldım.
Yani bu beni mutlu eder mi? Etmez. Çünkü Peygamberimiz de demiş, başkası açken tok yatan bizden değildir. Zaten herhalde benim kalbim de buna razı olmaz.
Ay doğru, benim de razı olmaz.
Dışarıda köpekler acıkınca bile kar-, razı olmuyorum. Birazcık onlara götürüyorum, kedilere götürüyorum.
Ay.
Değil mi? İnsan böyle olmalı. Böyle olursa mutlu oluyor. Verdiğimiz zaman kalbimizde kelebekler uçuşuyor değil mi?
Evet, çok mutlu oluyoruz.
İnsan işte böyle bir şey. İnsan önce kalbiyle düşünür, sonra da aklıyla da karar verir.
Ay,
İşte o yüzden çok güzel. Kayınca yardım etmeliyiz. Yardım almak da güzel ama yardım etmek çok daha güzel. O yüzden Veren el, alan elden üstündür.
Ay teşekkür ederiz. Çok güzel aydınlandık.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.